Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetine asla hayır diyemeyeceğiniz şahane bir İzmir köfte tarifi paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izleyip yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi hemen püf noktalarıyla tarifimize geçelim. Öncelikle köfte için uygun bir kap içerisine beş yüz gram dana kıyma, bir buçuk su bardağı rondodan geçirilmiş ekmek içi, yine rondodan geçirilmiş bir adet soğan, bir adet yumurta, ince kıyılmış yarım demet maydanoz, yeteri kadar tuz, karabiber, pul biber ve kekiği alalım. Tüm malzemeleri birbiriyle güzelce karışıncaya kadar yoğuralım. Burada eklemek istiyorum, ekmek içi yerine dilerseniz galeta unu da kullanabilirsiniz. Galeta ununu yavaş yavaş eklemenizde fayda var. Böylece kıvamını daha rahat ayarlarsınız. Ayrıca kullanacağımız kıymanın orta yağlı ve iyi çekilmiş olmasına dikkat edelim. Köfte harcımız hazır. Şimdi şekillendirmeye geçebiliriz. Bunun için harcımızdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak parmak uzunluğunda ince uzun olacak şekilde avuç içerisinde yuvarlayalım. Harcımız bitinceye kadar köftelerimizi bu şekilde hazırlayalım ve uygun bir tabağa yerleştirelim. Köftelerimizi patatesler kızarıncaya kadar buzdolabında dinlendirelim. Elma dilimi şeklinde doğradığımız dört adet patatesi hafif rengi dönünceye kadar çevirerek kızartalım. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Patateslerimizin ve köftelerimizin boyu yaklaşık aynı olursa sunumu çok daha güzel ve şık görünecektir. Yeteri kadar kızaran patateslerimizi havlu kağıt üzerine alarak fazla yağından arındıralım. Köftelerimizi dolaptan alarak aynı yağ içerisinde yine hafifçe renkleri dönünceye kadar çevirerek kızartalım. Burada yine eklemek istiyorum, patates ve köftelerimiz fırında da pişeceği için çok fazla kızartmanıza gerek yok. Daha fazla kızartırsanız yemeğiniz daha yağlı ve ağır olabilir. Kızaran köfteleri de yine fazla yağından arındırmak için havlu kağıt üzerine alalım. Daha sonra yan yana bir patates bir köfte olacak şekilde fırın tepsimize dizelim. Köftenin sosu için tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu domates salçasını ilave ederek kavuralım. Daha sonra kabuğunu soyup rendelediğimiz üç adet domatesi ve bir buçuk su bardağı suyu ekleyerek on dakika pişirelim. Yeteri kadar tuz ve kekik ilave ederek karıştıralım. bir iki dakika daha pişirdikten sonra sosumuzu ocaktan alalım. Ardından hazırladığımız sosu yemeğin üzerine gezdirelim. Sosun yemeğin her yerine güzelce yayıldığından emin olalım.
Araları süslemek için yeşil biber ve domates dilimleri yerleştirelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar yemeğimizi pişirelim. Yanında pilav, makarna, salata, ayran veya cacıkla servis edebileceğiniz İzmir köftemiz hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Henüz kanalıma abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için de zili tıklamayı unutmayın. Açıklamalara eklediğim bağlantıdan bu tarifin detaylı anlatımına ulaşabilirsiniz. Ayrıca tarifi Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında açıp tarif defterlerinize eklerseniz aradığınızda çok daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.